Atike abla ve Mehmet abi için birinci etabın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar.
Teşekkürler.
Sağ olasın.
Amin.
Hadi buyursunlar. S ile başlar.
Sele. S-E-L-E.
Sele gelsin.
Seda. S-E-D-A.
Seda gelsin deneyelim.
Seri. S-E-R-I.
Hadi deneyelim. İşte budur. Elif tıkır tıkır. Yani bir de kulaklara fısıldamacalı, ondan sonra cevap vermeceli. Çok güzel. Bence harika bir formül. Aynen bu şekilde devam edelim.
İnşallah.
Efendim ilk 1000 lirayı kasaya attık. Şimdi umarım ikinciyi de atacağız. Hemen Atike abla ve Mehmet abi için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. T ile başlar.
Tane. T-A-N-E.
Hemen deneyelim.
Takı. T-A-K-I.
Gelsin. Anneniz Samsunluydu detayından sonra yarışmanın çok sıkı takipçisi olduklarını zaten anlamıştım. Bunu da görmeye başladık. Tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Efendim bu cevapla beraber kasayı 2000 liraya getirdik. O zaman bunu 3'te 3 yapalım inşallah.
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 Hemen Atike abla ve Mehmet abi için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. U ile başlar.
Uzak. U-Z-A-K.
Hadi deneyelim.
Ufuk. U-F-U-K.
Deneyelim. Bir U daha varmış, şahane.
Umut. U-M-U-T.
Umut gelsin.
Uyum. U-Y-U-M.
Uyum olabilir mi? Harikulade.
Sağ ol.
Vallahi maşallah. Uyumla beraber efendim 3000 liraya da tamamlamış olduk. Madem öyle, hep aynısını <laughs> söyleyerek devam edeceğim. Şu puzzle'da umarım güzel bir yerde yakalayacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Ama öncesinde biliyorsunuz şu geleneksel hatırlatmamı yapayım. Çünkü bazen çok kritik hatalar yapılabiliyor hepinizin hatırladığı gibi. Evet, her harf açıldığında o ödül birazcık değer kaybediyor. Ama çok emin değilsek bence acele etmeyelim. Özellikle kelime sonlarında yanlış yapmamak için bir iki harf açılmasını bekleyebiliriz. Tabii ki çok eminsek o başka.
Evet.
Dedikten sonra efendim Atike abla ve Mehmet abi için birinci etabın 8 harfli puzzle kelimesini getiriyorum ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde yer alan illerinden biri demişiz K ile.
Kırşehir.
Şimdi alayım.
Kırşehir.
Kırşehir midir? Neden olmuyor?
Ne fısıldadın Atike abla?
Geç bastı söylemen lazımdı bas diye diyor.
Şey dedim ben dedim ki eşime hani hatırladığın zaman bana bas de sen bas dedi çünkü bana buton sende olsun dedi.
Evet.
Hani öyle olursa dedim bana "Ha, tamam de ben basayım" dedim ama.
Planı da hemen tekrar hatırlattı. Mehmet bunu böyle konuşmuştuk.
Evet.
Güzel güzel. 1200 lira daha ekledik. Gayet güzel.
Ben zaten K'lere çıkınca şey yapmıştım da hanım basmasını
Teşekkürler.
Biraz daha hızlı gelirsek doğru.
bekledik.
Oradan bir değer kaybımız olmaz ama hiç sorun yok efendim.
Tamam, evet.
4200 lirayla birinci etapı tamamlıyoruz. Biliyorsunuz böyle durumlarda bir maşallah nazar boncuğu gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
Şöyle hemen Atike ablayla Mehmet abinin masalarının ortasına nazar boncuğumuzu iliştiriyorum.
Teşekkürler.
İmran Hanım ve Zeki Bey için birinci etapın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar.
Teşekkür ederiz.
Buyursunlar. D ile başlar.
Dolu D-O-L-U.
Gelsin.
Ders D-E-R-S.
Ders. Güzel.
Dans D-A-N-S.
Dans olabilir mi? Neden olmasın? Açık söyleyeyim, o S orada çıkınca ben bir an kayboldum. Yani o dansa ulaşamamıştım. Buradan çok hızlı bir cevap geldi ve böylece kasaya da ilk 1000 liraya attık. Umarım aynı şekilde devam edeceğiz.
İnşallah.
İmran Hanım ve Zeki Bey için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. L ile başlar.
Loca L-O-C-A.
Güzel.
Lale L-A-L-E.
Hemen deneyelim.
Buradan Lale arkadaşıma da selam olsun.
Buradan efendim Lale Hanım'a da selam gönderdik böylece.
<laughs>
2000 liraya da getirdik kasayı. İyi gidiyoruz. Umarım aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi sizin için bu etaptaki son dört harfli lingo kelimeyi ekrana getiriyorum. Bakalım onun ilk harfi neymiş? H ile başlar.
Hane H-A-N-E.
Hane.
H
Halı H-A-L-I.
Hemen deneyelim. Gelsin.
Hare
Hare H-A-R-E.
R-E.
Hare de gelsin. Bir süreyi tazelemiş olalım.
Evet.
H-A-R-E. Ne kullanmadık?
Halk H-A-L-K.
Gelsin.
Evet, L vardı.
Şimdi son hakkımız. Ne kullanmadık acaba?
Hata H-A-T-A.
Güzel bir deneme olabilir mi?
İnşallah hadi.
Neden olmasın?
Olur bir olmaz mı?
2 saniye kala ufak ufak umutları yitirirken efendim <laughs> burada hataya yer yok dedi Zeki Bey.
Hatasız gidecek.
Ve kasaya bir 1000 lira daha gönderdi. Aslında bence bu kasaya 1000 lira göndermenin dışında şöyle bir Elif ve Cihan'a bakıyorum. Biz nasıl böyle bir güne geldik diye bir bakış hissediyor gibiyim.
Yandık diyorum.
<laughs> Dur dur geleceğiz oraya daha dur. Hemen korkmayalım. Ama biz şu puzzle'ı güzel bir yerde yakalayalım. Efendim İmran Hanım ve Zeki Bey için şimdi birinci etapın 8 harfli puzzle kelimesi geliyor. Buyursunlar. Efsaneleri inceleyen bilim dalı demişiz.
Mitoloji.
Mitoloji midir o? Neden oldu?
Ha, ah yetmiyor şu an.
Bir de burada uzun uzun anlattım.
<laughs> Basmayın dedi.
Aman dedim acele etmeyelim. Ama çok eminsek de yürüyelim demiştim. Bu da çok doğru oldu. Burada da hata yer yok dedi Zeki Bey ve kasayı 5000 liraya getirdi. Efendim oraya da bir maşallah nazar boncuğu böyle masaya iliştiriyorum. Hemen Elif ve Cihan için birinci etapın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar. M ile başlar.
Sen söyle.
Meal.
Sen söyle sen.
Meal. M-E-A-L.
Güzel. Bir A var ama nerede?
Mavi. M-A-V-I.
Mavi. Mavi çıkınca ayrıca bir sevindim. Canım yeğenimin. Burada da konuk almıştım geçtiğimiz bölümlerde. Geçtiğimiz ayda yayınlanmıştı. Mavi ile beraber kasaya bir 1000 lira attınız. Ben de kendi canım yeğenimi öpmüş oluyorum böylece. <laughs> Ve hemen efendim Elif ve Cihan için birinci etapın ikinci dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. Öyle başlar.
Evet.
Önem.
Onu da söyle.
Önem. Ö-N-E-M.
Gelsin.
Ödün. Ö-D-Ü-N.
Güzel bir deneme, ödün. Bugün belli ki birbirimizi bol bol alkışlayacağız. Yarışma dozunun da yüksek olduğu bölümler çok keyifli oluyor sizin de malumunuz seyrederken. Evet. Bir de böyle keyifli anılar, hikayeler, yarışma da güzel. Daha ne olsun maşallah diyorum.
Yanacağım.
Tebrik ediyorum arkadaşlar. İnşallah devamı da aynı şekilde gelir.
Teşekkür ederiz.
İnşallah bakalım.
Hemen Elif ve İnşallah gelir gelir. Hemen efendim Elif ve Cihan'ın hızlarını kesmiyorum. Bu etaptaki son dört harfli lingo kelimelerini getiriyorum. Buyursunlar. K ile başlar.
Kale. Kale.
Kare. K-A-R-E.
Gelsin.
Kilo.
Kilo. K-I-L-O.
Kilo deneyelim. Oo.
Kolye. Yok.
Koli olmaz.
Koni. Koni. Koni.
Koni. K-O-N-I.
Koni olabilir mi?
Üç masamızda gelen kelimeleri maşallah o kadar güzel bildiler ki hani bazı kelimeleri böyle yok ya bunu bulamayız, bu zor olabilecek denebilecek kelimelerden biriydi. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
O halde şu puzzle kelimeyi de güzel bir yerde yakalayacağız diye düşünüyorum. Ve Elif ve Cihan için birinci etabın 8 harfli puzzle kelimesini ekrana getiriyorum.
Sende olsun.
İpucu cümlemiz şöyleymiş. Sessizlik, dinginlik, sükunet. S ile başlar.
Sakinlik.
Sakinlik midir o? Neden olmasın? Buradan da bir 1800 lira ekledik. Hemen unutmadan şu masadaki hem hikayeleriyle hem de performanslarıyla efendim bir maşallah hak eden Elif ve Cihan'ın masasına da şu nazar boncuğunu iliştiriyorum. Tam oraya. Oraya gönderdim. Ve böylece birinci etapta tamamlamış oluyoruz. Elif ve Cihan 4800 liraya tamamladık. Şahane. İmran Hanım, Zeki Bey 5000 liraya tamamladık. Harika. Atike abla, Mehmet abi 4200 liraya tamamladık. Muhteşem. Gayet keyifli bir gün. O halde ikinci etapla siz de tahmin ediyorsunuz yarışma dozu da iyice yükselecek. Sakın bir yere ayrılmayın efendim. Lingo Türkiye ikinci etapla devam edecek.